Başkan, değerli milletvekilleri, aziz milletimizi ve genel kurulumuzu saygıyla selamlarım. Sözlerimin başında İstanbul'un fethinin mührü Ayasofya Camii ile ilgili kararın aziz milletimize hayırlı olmasını dilerim. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Fethin beş yüz on ikinci yıl dönümünde lideri olduğu Öğrenci Gençlik Teşkilatı ve Türk Gençliği ile ilk defa Ayasofya mitingi yaparak milli meseleyi Türkiye'nin ve zamanın hükümetinin gündemine getiren Erzurum eski milletvekili Rasim Cinisli'nin yeğeni olarak ve ayrıca ömür boyunca Ayasofya Camii demiş bir aile ve siyaset geleneğinden gelen bendeniz ayrı bir mutluluk ve onur duyuyorum. O günden bugün emeği geçenlerden Allah razı olsun. Değerli milletvekilleri, üzerinde söz aldığım madde teklifiyle seçim dönemi bitmeden önce görevinden ayrılan baro başkanlığı yerine Baro Genel Kurulu'nda yeniden bir seçim yapılmaması ve Baro Yönetim Kurulu'nun kalan süreyi tamamlamak üzere kendi üyeleri arasından baro başkanını seçebilmesi öngörülmekte. Ancak yürürlükteki haliyle madde, baro başkanının dilediği kadar seçime girmesine yeniden seçilme caizdir diyerek izin veriyor. Bu yönüyle kişilerin barolar üzerinde tekelleşmesinin önü açılıyor. Uygulamada sorunlar oluşturabilecek bu hüküm kaldırılmalı. Yerine ise baro başkanının en fazla iki defa olmak üzere dört yıllık bir görev süresi için seçilebilmesi düzenlenmeli. Diğer yandan Avukatlık Kanunu'nun doksan altıncı maddesinin ikinci fıkrası baro başkanının en az on yıl kıdemli olmasını hükmediyor. Bu çerçevede seçilen baro başkanının görevinden ayrılması durumunda eğer yönetim kurulunda on yıl kıdemli bir avukat yoksa ve örneğin beş yıl kıdemli bir avukat baro başkanlığına seçilirse bu durum avukatlık kanununa aykırı olacak. Bu nedenle baro başkanı olarak seçilecek avukatların meslek kıdem şartı on yıldan beş yıla indirilmeli. Hem barolarda genç avukatların söz söyleme imkanı artırılmalı hem de mevzuat içerisinde uyum sağlanmalı. Diğer yandan baro başkanı seçilebilmek için yönetim kurulundan ayrılan üyenin yerinin nasıl doldurulacağı düzenlenmemiş. Teklifin kabul edilmesiyle kanun kendi içerisindeki çelişkiyle yasalaşacak. Sağlıklı sorun çözen bir kanun yerine belirsizlikler getiren bir düzenleme yapılmış olacak. Ayrıca baro başkanlığı ve baro yönetim kurulu üyeliği farklı makamları temsil ediyor. Geçtiğimiz salı günü meclis başkanımızı seçtik. Eğer meclis başkanımız görevinden ayrılırsa başkanlık divanı üyelerinden mi yeni başkan seçilir yoksa meclisin içinden mi? Bu anlayışla baro üyeleri de kalan süreyi tamamlamak üzere bile olsa baro başkanını kendi içlerinden seçmeliler. Bu tip eksik düzenlemelerin olmaması için kanun tekliflerinin bilgi ve katılımla yapılması gerekiyor. Komisyon çalışmalarında muhalefet milletvekillerinin, S T K'ların, akademisyenlerin öneri ve katkılarından faydalanılmalı. Aksi halde geçmiş aylarda hep birlikte örneklerini yaşadığımız gibi bu kanun teklifindeki eksik düzenlemeleri de içeren nice torba kanun tekliflerini tekrar tekrar görüşürüz.
Değerli milletvekilleri, adalete, yargıya olan güven son derece az. Cumhuriyet tarihimizin en yüksek güvensizlik oranına ulaşmış bulunuyoruz. Bugün toplumun yüzde yetmiş yedisi yargıya güvenmiyor. Oysa demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, bağımsız ve tarafsız bir yargı sistemi içerisinde savunulmaya herkes ihtiyaç duyabilir. Yargıya güvenin gün geçtikçe azaldığı bir dönemde çoklu barolar ile ilgili kanun teklifinin gündeme gelmesi maalesef yargının bağımsızlığını tamamıyla yitireceğini gösteriyor. Halbuki Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Hukuk devleti insan haklarına saygılı, bu hakları koruyan, adaletli bir hukuk düzeni kurup sürdürmekle kendini yükümlü sayan, bütün etkinliklerinde, işlem ve eylemlerinde hukuk kurallarına bağlı olan devlet demektir. Adaletli hukuk düzeni de iddia, muhakeme ve savunma kurumlarının sağlıklı çalışmasıyla meydana gelir. Bu bağlamda barolar savunma hakkının daha ulaşılabilir olması, kurumsal bir yapıda hizmet vermek için uğraşan meslek odalarıdır. Barolar da diğer meslek örgütleri gibi ahilik geleneğinden gelmektedirler. Günümüzde gurbette yaşayan insanlarımızın memleket hasretlerini gidermek amacıyla kurdukları derneklerde veya siyasetten en uzak S T K'larda bile parti taassubuna üzülerek şahit oluyoruz. Bu S T K'larda hatıralar, özlemler, ortak değerler yaşanamıyor. Şimdi de bu anlayışın parti taassubunun barolara yansımasına şahit olmak üzereyiz. Her partinin kendi barosu mu olacak? Endişem ve korkum terör örgütlerinin bile kendi barolarına sahip olma ihtimalidir. Sanki bu teklif ülkemizin çözülme tasarısının ufak bir modeli gibi. Yazık etmeyelim ülkemize. Dikkatli olalım. Yapılacak son hatayı ne Allah affeder ne millet affeder. Eğer baroların işleyişlerinde sıkıntılar mevcut ise barolar kendi içlerinde sorunlarını çözebilecekleri yeterli bilgi ve tecrübeye sahipler. Dayanakları da kendi kültürleri ve müktesebatlarıdır. Seçimler daha demokratik olabilir. Fakat siyasetin savunmayı da baskı altına almaya çalışması toplumumuzun adalete olan az kalan inancını da yitirtir. Barolar Birliği ile ilgili teklif mevcut sorunları çözmeyeceği gibi daha büyük sıkıntıları da beraberinde getirecek. Kurulması öngörülen yeni barolarla avukatlar arasında kutuplaşmalar görülebilecek. Siyasi iktidara yakın olan baroların kayrılmaları adaletin tesis edilmesi önünde engel olacak. İktidar gücünden yararlanmak isteyenler barosuna göre avukat seçecekler. Çoklu baro sisteminde hangi baroya mensup olduğu bilinen rengi belli avukatlar karşısında hakimlerin durumları da bir çıkar ilişkisine neden olabilir. Sözlerimin sonunda bu endişelerimi sizlerle paylaşır, ülkemizin hakiki sorunları ile ilgisi olmayan, milletimize ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dayatılan kanun teklifleriyle değil, asıl ülkemizin ana sorunlarına çare bulacak tekliflerle Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ve milletimizin gündemine gelinmesini temenni eder, genel kurulumuzu saygıyla selamlarım.